Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Hikayelerin nefes aldığı, duyguların konuştuğu ve her manşetin sinematik bir yolculuğa dönüştüğü yer. Bugünün romantik hikayesine dalmadan önce kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve topluluğumuzun değerli bir üyesi olmak için katıl a dokunmayı unutmayın. Bugün Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin hayata geçirdiği bir Paris rüyasına adım atıyoruz. Aşk şehrine yaptıkları son kaçamak. Gösterişten ziyade birbirine açıkça bağlı iki insan arasında paylaşılan sessiz ve samimi anlarla kalpleri fethetti. Çift ilk olarak Louvre Müzesi yakınlarında el ele yürürken, şehrin tarihi sokaklarında zahmetsizce dolaşırken görüldü. Öğleden sonra güneşinin yumuşak gölgeler oluşturduğu bir ortamda birbirlerine fısıldaşarak hem sohbetin hem de ki ruhu birbirine bağlayan incelikli sessizliklerin tadını çıkardılar. Suzuki'nin zarif ama rahat kıyafeti, Gökberk'in klasik cazibesiyle mükemmel bir şekilde eşleşti ve tamamen doğal hissettiren zahmetsiz bir romantizm sahnesi yarattı. Louvre'dan aklı başında olana kadar etkileşimleri savunmasızdı. Şirin bir kafede durup yumuşak bir sesle konuşup şefkatli bakışlar paylaştılar, gözlerinin kelimelerle ifade edemediği duyguları aktarmasına izin verdiler. Bu tür samimi, yapmacıksız ve otantik bir bağ, hayranlara şöhret dünyasında bile gerçek aşkın yeşerebileceğini hatırlattı. Gece çökerken, Eyfel Kulesi yollarını aydınlattı. Gökberk, Usuzuke'nin elini sıkıca tuttu ve onu nazik kalabalığın arasından geçirirken, onun küçük, sıcak gülümsemesi akşamı aydınlattı. Görgü tanıkları bu anı şehrin sevgilerini kabul etmiş gibi göründüğü saf bir Paris romantizmi olarak tanımladılar. Daha sonra, Montmartre'ın dolambaçlı sokaklarında dolaşıp sanat eserlerine hayran kaldılar ve sessizce güldüler. Rahat bir kafede Gökberk, Usuzay'ın yüzünden bir tutam saçını düzeltti. Hayranlar tarafından internette tanık olunan ve beğenilen ince bir hareketti bu. Şehrin canlılığı içindeki dinginlikleri, bağlarının basit ama derin doğa.